Arkadaşlar merhaba. Üçgende alan 3. bölümüyle devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz 2006 ÖSS sorusu. Bakalım. Taralı alanların toplamının 12 cm kare olan böyle bir şekil var. Buna göre BC uzunluğu 8 cm ise x nedir diye soruyor. Taralı alanların toplamı var. Burada eşitlikler var. İkizkenarlar var gördüğünüz gibi. Şöyle bir şey yapacağım ben. Şuradaki BEF üçgeni ikizkenar olduğuna göre ben buradan bir tane dikme atarsam bu tabanı ortadan böler. Yani ben buraya dik attım. Şuraya mesela A dersem şurası da A olmuş olur. Dolayısıyla şöyle bir şey oluştu aynı zamanda. Burada gördüğünüz gibi şuradaki üçgenler arasında paralelliklerden dolayı kelebek benzerliği var. Kelebek oranları da buralara eşit olduğuna göre bu üçgenler zaten eş. Dolayısıyla HF A ise şu FC de A olmuş olur. CD X ise şurası da X olmuş olur. Yani ben buradaki alanların hepsinin eşit olduğunu görüyorum. Zaten taralı alanların toplamının 12 olduğuna göre 12'yi 3 tane eşit parçaya bölmüş oluyor. Yani şurası 4 olmuş olur. Gördüğünüz gibi burası da 4 olur. Şurası da 4 santimetre olmuş oluyor. Ondan sonra bize soruda BC uzunluğunun 8 olduğunu zaten vermiş. Yani BC uzunluğu toplamda 3A oldu. 3A eşittir 8 ise A buradan 8 bölü 3 olarak bulunuyor. A 8 bölü 3 olduğuna göre bize soruda neyi sormuş? X'i sormuş. O zaman şuradaki mesela FCD üçgeninden yaparsak FCD üçgenine göre dik üçgen olduğu için veya herhangi bir dik üçgeni kullansanız da olur. A çarpı x bölü 2 olmuş oluyor. Yani A çarpı x bölü 2 dik üçgenin alanı eşittir 4 olduğunu ben biliyorum. A'nın da 8 bölü 3 olduğunu biliyorum. O değeri değerine yazarsam yani 8 bölü 3 çarpı x eşittir. İçler dışlar yaparak yazıyorum burada. 8 oluyor. Zaten her iki taraftaki 8'ler de birbirini götürdü. Yani şu 8'ler de gidiyor. X buradan yine 3 olarak bulunmuş olur. Evet, diğer soru. Diğer sorumuz da şöyle. AB ile AC'nin eşit olduğunu yani ikizkenar üçgen olduğunu vermiş. BC uzunluğu 10 santim olduğuna göre diyor alan ABC nedir? Bir kere ikizkenar üçgen olduğuna göre ve burada bize ne lazım? Üçgenin tabanını vermiş. Üçgene ait olan yükseklik lazım. Yani şu BC tabanını ben soruda biliyorum. Buranın 10 olduğunu soruda vermiş. Buna ait olan yüksekliği bulmam lazım. Ben burada şöyle bir şey yapacağım. Harflendirmeler yapacağım. Ben buradan başlıyorum. İkizkenar olduğuna göre ben buralara alfa alfa desem. Alfa 90 ise gördüğünüz gibi burası beta. Beta ise ters açılardan burası da beta. Ondan sonra alfa ile beta'nın toplamı 90 olduğuna göre BDE üçgenine göre bu burası 90, burası alfa ise şu köşeye de gördüğünüz gibi beta kalmış oluyor. Bu sayede ne oldu? ADF üçgeni beta beta olduğu için açılar ikizkenar oldu. İkizkenar üçgende de buradan dik atarsam buraya da h dersem tabanı ortadan böler. Yani buralar 4 4 olur. Şimdi ben amacıma aslında ulaşmış oldum. Şuradan dik atacağım. Buradan dik attığınızda da şuradaki şekil Yani şu taradığım şekil dikdörtgen oluyor. Bu dikdörtgenin uzun kenarı yani HE uzunluğu 7 ise burası da 7 olmuş olur. Yani yüksekliğimiz 7. O zaman üçgenin yüksekliği artık 7. Yani ABC üçgeninin yüksekliği 7. Tabanı 10, alanı 10 çarpı 7 bölü 2 olmuş olur. Dolayısıyla 35 santimetre kare olarak bulunur. Devam ediyorum. Diğer soru. Diğer soruda 2003 ÖSS sorusu. ABC eşkenar üçgen verilenler şöyle. 8 var. AE, BC eşkenar üçgenin kenarını vermiş. Alan ECD'nin alan AFE'ye oranı soruyor. Bir kere eşkenar üçgen olduğuna göre şu 60'ları yazarak başlayalım olaya. Buralar 60 derece, burası 60 derece. AFE üçgeni 60-90 ise gördüğünüz gibi burası 30 derece, orası 30 ise burası da 30 derece. Burası da 30 derece oluyor. Burası zaten 90. Ondan sonra şuradaki AFE üçgeninden başlayarak kenarları yazmaya çalışırsanız şu üçgende 90'ın karşısı 8, 30'un karşısı 4 oluyor. ABC eşkenar ve eşkenar üçgenin kenarı 12 verdiği için buraya gördüğünüz gibi 8 kalıyor. AC de 12 olması için buraya 4 kalıyor. Gördüğünüz gibi burası da 4 oluyor. Burası tamam. Hatta burası da 30 30 120 üçgeni olduğunu zaten görüyorsunuz. Şimdi burada zaten şu üçgende AFE'de 30'un karşısı 4 ise şuraya da yazalım. 4 kök 3 olmuş oluyor. Şimdi burada yapacağınız olay şu. AFE üçgeninin zaten alanı çıktı. ECD'nin alanı bulmak için de ECD'nin tabanı 4 olacak şekilde yüksekliğini de şuradan çizerseniz geniş açı olduğuna göre olay zaten biter. Yani şuraya da H dediğimde şurada 30 60 90 üçgeni oluştu. EHC üçgeni 30 60 90 olduğuna göre 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı da gördüğünüz gibi 2 kök 3 olmuş olur. Buradan da şu üçgenin yani ECD'nin alanı yazabileceğiz. Yazalım. Alan ECD yazıyorum önce. Tabanı gördüğünüz gibi 4 oluyor. Yüksekliği de 2 kök 3 oldu. Bunları çarpı 2'ye böl. 4 çarpı 2 kök 3 bölü 2. Bölü AF'yi de altına yazalım. AFE'de tabanı ve yüksekliği dik üçgen olduğuna göre bunlar olmuş oluyor. Yani 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2 oluyor gördüğünüz gibi. 4 çarpı 4 kök 3 bölü 2 oluyor. Burada gerekli sadeleştirmeleri yaparsanız buradaki ikiler zaten birbirini götürdü. Bu dörtler birbirini götürdü. Kök 3'ler birbirini götürdü. Sonuçta 2 bölü 4 kaldı. Yani o da sadeleşirse 1 bölü 2 olarak bulunmuş olur. Devam ediyorum. Diğer soru yine 2003 ÖSS sorusu. AB ile AC'nin eşit olduğunu söylemiş. İkizkenar üçgen verilenler BC uzunluğu 4 santim, AC uzunluğu da 8 olduğuna göre taralı alanların toplamını soruyor. Şimdi burada ikizkenar üçgen olduğuna göre inilen dikme tabanı ortadan böler. Taban uzunluğu da 4 verdiği için buraları 2 2 diye bir kere zaten böler. Şekil ikizkenar olduğuna göre şuradaki açıyla gördüğünüz gibi buradaki açı aynı. Buradaki 90'lar aynı. Şuradaki açılar mecburen aynı. Dolayısıyla bu taralı üçgenler zaten eş. O zaman bir tane üçgenin alanını hesaplayabilirsem olay biter. Yani şu üçgenin alanına ben A dersem şu üçgenin alanı da zaten A'dır. Bunlar aynı. O zaman şöyle yapacağız. Devam ediyorum. Bize soruda başka ne vermiş? AC uzunluğunu vermiş. Yani ikizkenar üçgenin kenarını veriyor. Buranın tamamı da Şöyle yazalım. 8 olduğunu vermiş. Şimdi dikkat ederseniz burada da diklik var. Dikten dik inme durumu var. Dikten dik iniyorsa burada öklit var. Buradan zaten hesapları yaparsam DC'yi ve HD'yi rahat bir şekilde bulabilirim. Öklit yapıyorum. Yan öklit. Yani AHC üçgenine göre öklit yazdığımda 2'nin karesi DC çarpı 8 oluyor. Dikkat. Buradan DC'yi çekerseniz ne oluyor? Her iki tarafı 8'e bölün. 4 bölü 8 yani 1 bölü 2 olarak buluyorsunuz. DC uzunluğunu 1 bölü 2 olarak buldum. Bakın buraya 1 bölü 2 yazdım. Oradan da Pisagor yapıp yani HDC üçgeninde Pisagor yaparsanız da şu HD uzunluğunu bulabiliyorsunuz. Yani ben şu uzunluğa x dersem x'in karesi artı 1 bölü 2'nin karesi neye eşit olmuş oluyor gördüğünüz gibi 2'nin karesine. Bu ifadeyi düzenlersem ne geliyor? X'in karesi eşittir 4 eksi 2'nin 1 bölü 2'nin karesi 1 bölü 4. Diğer tarafa atarsam eksi 1 bölü 4 olarak geçti. X buradan ne oluyor gördüğünüz gibi? 4 eksi 1 bölü 4 ne yaptı buradan? 16 1 çıktı. 15 bölü 4 oldu. Karekökünü aldığımda da kök 15 bölü 2 geliyor. Yani x'i de ben burada buldum. Kök 15 bölü 2 imiş. Bunu da buldum. Oradan da alanı hesaplayıp 2 ile çarpacağım. Yani sonuç toparlarsam bir tane A'nın alanı gördüğünüz gibi dik üçgen olduğuna göre dik üçgenin alanı dik kenarların çarpımının yarısı. Dik kenarlardan biri x yani kök 15 bölü 2. Diğer dik kenarı 1 bölü 2 buldum. Çarp 2'ye böl. Buradan ne geliyor gördüğünüz gibi? Üst taraf kök 15. Paydaları da çarparsanız ters çevirip buradan 8 geliyor. 8 geliyor. Buradan soruda bize 2a'yı sorduğuna göre 2 ile çarparsam bu ifadeyi kök 15 bölü 8'i 2 ile çarparsanız kök 15 bölü 4 olarak bulunmuş olur. Yani sonucumuz kök 15 bölü 4. Yani biraz zahmetli işlemli bir soru ama yani soru çok zor değil. Sadece öklit yaptık. Kenarları bulduk. Devam ediyorum. Bundan sonra bir özelliğimiz var. O da alanla ilgili şöyle bir özellik var. Temel bir özellik. İspatlayarak gösterelim. Şöyle bir olay. Elinizde herhangi bir üçgen olsun. Şu şekilde şöyle bölmüş olalım. İki tane üçgeni ayırmış olalım. ABC üçgenini şuraya da D diyelim. Şu ABD üçgeninin tabanına M diyelim. ADC'nin tabanına N diyelim. Ve şu üçgeni tarayalım mesela. Şimdi bu üçgenlerin yükseklikleri de dikkat ederseniz bakın iki üçgenin yüksekliği de aslında aynı oluyor. Yani şuradan da bir tane dikme atarsam, şuraya da yüksekliği h dersem yüksekliğimiz burada h olarak yazdım. Şimdi ne oluyor aslında? Buradaki AHD taralı üçgen yani ABD taralı üçgeni ile ADC alanlarının yükseklikleri aynı. O zaman ben bunların alanlarını yazarsam bakın şöyle bir şey oluşacak. ABD üçgeninin alanını formül olarak yazarsam tabanı gördüğünüz gibi şurası.
M, yüksekliği H bölü 2. Aynı şekilde ADC üçgeninin alanını yazarsanız tabanı N, yüksekliği H bölü 2. Ben bunları taraf tarafa bölersem zaten burada sadeleştirmeler olacak. Yani buradan ne geliyor? H bölü 2'ler gördüğünüz gibi birbirini götürüyor. O zaman ne kalıyor? M bölü N. Yani buradan çıkan anlam şu oluyor. İki üçgenin tepe noktaları aynıysa, yani yükseklikleri aynıysa o üçgenlerin alanlarının oranı, yani ABD üçgenin alanının ADC'nin alanına oranı o üçgenlerin tabanlarının oranına eşit olduğu gördüğünüz gibi, yani M bölü N olarak bulunmuş olur. Aynı şekilde ABC'nin alanı da M artı N ile, yani BC ile orantılı olmuş olur. Yükseklikleri aynı olduğu için. Yani aslında tepe noktaları aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır veya yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılıdır diye not düşebilirsiniz. Devam ediyorum. Buna ilgili sorulara şimdi bakalım. Bu önemli bir özellik. Şimdi BE ile EC'nin 1'e 3 oranı olduğunu söylemiş. Yani BE EC'nin 3 katıymış. Buradan değer vererek başlayalım. Yani ben şu uzunluğa K dersem BE uzunluğu 3K oluyor. DC uzunluğu da AD'nin 2 katı olduğuna göre ben şu uzunluğa A dersem DC uzunluğu 2A oluyor. Ondan sonra değer veriyorum. Yani alan AED'ye gördüğünüz gibi 2 diyorum. Buradan başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi AED üçgeni ile DEC üçgenlerin tepe noktaları aynı. Şuradan dik atarsam yükseklikleri aynı olmuş oluyor. Yükseklikleri her defasında çizmeyelim. Yani tepe noktaları aynı olan iki üçgenin yükseklikleri zaten aynıdır. Dolayısıyla AED üçgeni ile DEC üçgenlerinin alanları buradaki A ve 2A ile orantılıdır. Şimdi gördüğünüz gibi burada A'ya karşılık 2 geldiyse 2A'ya karşılık buraya 2 katı gelir. Yani 4 gelir. Direkt yazabiliyorsunuz. Daha sonra şuraya bakıyorsunuz. ABC üçgeninde A noktasına bakarsanız ABE üçgeni ile AEC üçgenlerinin tepe noktaları aynı. Yani yükseklikleri gördüğünüz gibi burası aynı olmuş oluyor. Dolayısıyla ABE üçgeni ile AEC'nin tabanlarına bakarsanız 3K'ya K. Bunlar da bununla orantılı. Yani dikkat ederseniz K'ya karşılık AEC üçgeninin alanı toplam 4 artı 2'den 6 iken 3K'ya karşılık 3 katı olur. Yani K'ya 6 ise 3K'ya 18 olur. Dolayısıyla bu da orantılı olacak. Yani burası 18 olarak bulunur. Bize soruda tüm üçgenin alanı, yani ABC üçgeninin alanını sorduğu için tüm sayıları toplarsanız 18 2 daha 20 toplarsam 4 ile 24 olarak 24 santimetre kare olarak bulmuş olur. Devam edelim. Yani alanları tabanlara göre orantılıyorsunuz. Burada AB ile DE'nin paralel olduğunu söylemiş. Şu paralelleri gösterelim. Gördüğünüz gibi buradaki AB ile DE birbirine paralelmiş. Aynı şekilde şöyle yazayım hatta ben bunu karışmaması için. AB kenarı ile şu DE'yi şöyle göstereceğim. Birbirine paralelmiş ve benzer şekilde de BD ile DB ile EF de birbirine paralelmiş. Şimdi burada paralellikler var. Hatta burada bir eşitlik var. Bu eşitlik ne var? Paralellikle eşitlik aynı anda varsa orta taban oluşturuyor. Yani DEC üçgenine göre bir orta taban var. Yani şuradaki uzunluklar da birbirine eşit olmuş olur. Aynı şekilde şöyle bir olay da var. ABC üçgeninin tümüne bakarsanız DE ile AB paralelse, hatta ben buraya değer verirsem, buralara KK dersem DC uzunluğu 2K ise burası da 2K olur. Çünkü ABC üçgenine göre de bunlar eşit olduğu için yine orta taban. Dolayısıyla onları da yazdım. Ondan sonra K'ya göre başlayıp tüm alanları dağıtalım. Soruda bize neyi vermiş? DF üçgeninin alanını 12 vermiş. Yani K'ya karşılık buradaki alan 12 ise burası da gördüğünüz gibi 12 oluyor. Ondan sonra BDC üçgenine odaklanırsanız BDC üçgeninde DEC üçgeninde EC ile BE eşit olduğu için burası toplamda, bakın şurası toplamda 24 ise burası da 24 olmalı, tabanlarla orantılı. Daha sonra ABC'nin tümüne bir daha bakıyorsunuz. ABC'nin tümünde tekrar burası 2K, burası 2K olduğuna göre ve tepe noktası B'ye göre bakıyorsunuz. B tepe noktasına göre BDC'nin alanı toplamda 24, 24, 48 olduğu için burası da 48 olmalı. Tabanlar aynı olduğu için 2K'ya 2K. Dolayısıyla tüm üçgenin alanı 48 burada var, 48 alt tarafta var. Tüm alan 48'in 2 katı 96 santimetre kare olarak bulunur. Yani dikkat ediyorsunuz alanları dağıtırken tepe noktaları aynı olan üçgenlerin, yani yükseklikleri aynı olan üçgenlerin alanları tabanlarıyla orantılı. Diğer soru. Diğer soruda 2 tane AD 3 tane BD eşit. Yani 2'ye 3 oranı olduğunu soruda vermiş. Yani ben buraya 3K dersem burası 2K olmuş oluyor. Şu uzunluğa da A dersem şu uzunluk gördüğünüz gibi 4A oluyor. Bunu yerine yazalım. Yani AD uzunluğuna gördüğünüz gibi 3K diyorum. BD uzunluğuna 2K diyorum. Daha sonra EC uzunluğuna A deyip AE'ye de 4A demiş olalım. Ondan sonra bize ADE üçgeninin alanı ile ABC üçgeninin alanlarının oranı sormuş. Biz biliyoruz ki alanlar tabanlarla orantılı. Herhangi bir yerden biz bu üçgenleri bölelim. Yani şöyle üçgenleri dağıtabilmeniz için tepe noktaları aynı olan üçgenler olması gerekiyor. O da şöyle bir çizgi çekerseniz veya DC'yi de çekebilirsiniz, fark etmez. E noktasına göre ABE üçgenine bakarsanız AD ile DB 3'e 2 oranı varsa ADE'nin DB'ye oranı 3'e 2 oluyor. Ama şöyle bir durum var. Burada 3'e 2 durum var. Aynı zamanda burada da 4'e 1 durum olduğu için yani hem 4'e bölünen hem 5'e bölünen bir sayı seçelim. Yani 20 seçelim toplamda. 20'yi de 5'e bölerseniz 4 olur. 2 ile çarparsanız burası 8 olur. Yani 2K'ya karşılık ben buradaki alana 8A dersem 3K'ya karşılık burası 12 olur. Toplamda ABE 20 olmuş olur. Biraz daha rahat olur orantılaması. Ondan sonra ne oldu? Bakın 4A'ya karşılık 20A varsa A'ya karşılık ne olur? 4A'ya 20 varsa 1A'ya zaten 5 olur. Yani burası 5A olmuş olur. Dolayısıyla 20'yi 4'e böldüm. Buraya da 5A olarak bulmuş oldum. Dolayısıyla amacıma ulaşmış oldum ben. Soruda bize neyi soruyordu? Alan ADE'nin alan ABC'ye oranı. Alan ADE gördüğünüz gibi burası. Yani 12A.
Alan ABC tamamı, tamamını toplarsanız 25 yaptı. Zaten bu sadeleşmiyor. Cevap 12 bölü 25 olarak kalmış olur. Öyle kalsın. Devam ediyorum. Bununla ilgili diğer bir çıkmış soru şöyle. 2017 LYS'de çıkmış soru şöyle. ABC üçgeninin alanı BDE üçgeninin alanının 6 katı olduğuna göre x nedir diye soruyor. Pardon, AC nedir diye soruyor. Şimdi burada bir diklik var. Bir diklik de burada var. Yani DE'nin de dik olduğunu görüyorsunuz. Ve ABC üçgeninin alanı BDE'nin 6 katıymış. Şöyle bir şey yapabilirsiniz burada mesela. Ben şuradaki üçgenin alanına A dersem ABC'nin alanı 6A olacaksa şuradaki boşluğun alanına ne kalıyor zaten? 5A kalıyor. Buradan gidebiliriz. Burada iki yönteminiz var. Bir tanesini söyleyeyim, diğerini yapalım. Şimdi ben buradan bir tane dik atarsam burada orta tabanlar oluşuyor gördüğünüz gibi. Daha sonra burada orta tabanlar olduğunda da A 3A diye gidiyordu alanlar. Hatırlayın, benzerlikte söylemiştik. 1, 3. Ondan sonra toplam buraya 5A demiştim. Buraya 2A kalıyor. Daha sonra buraların da eşit olduğunu zaten görüyorsunuz. Sonra orantılayarak daha sonra öklitler yaparsınız. Oradan da buradan BC'yi hesaplayıp AC'yi de tekrar hesaplayabiliyorsunuz. Bu birinci yöntem olsun. İkinci yöntemde de şunu söyleyeceğim, hatta yapacağız. Şimdi bir kere diklikler olduğuna göre burada harflendirme yaparsam bu üçgenler benzer olacak. Yani alfa 90 beta desem buraya. ABC'ye göre de alfa 90 ise şu C açısına beta kalmış oluyor. Açı açı benzerliğinden BDE üçgeni ile ABC üçgeni zaten benzer. O zaman şuradaki üçgenin alanına ben A demiştim. Tüm üçgenin alanı 6A olduğu için buraya da 5A zaten kalmıştı. Ben biliyorum ki iki üçgen benzerse alanların oranı benzerlik oranının karesiyle orantılı. Buradan gidebiliriz. Yani şöyle yapıyorum bakın. Alan BDE'nin alan neyle orantılı BDE? Yani benzerdi. Alan B ile B orantılı. Sıralı yazalım. BDE'nin D'si beta. Beta olan ABC'de C oluyor. Diğeri de zaten A kalıyor. Yani bu üçgenler benzer. Bu üçgenlerin alanlarının oranı benzerlik oranının karesiyle orantılı. Alanların oranı ne şu an? BDE'nin alanı A, ABC'nin alanı 6A. Bu neye eşit olacak? Benzerlik oranının karesi. Şimdi benzerlik oranını da şöyle kullanalım. 90 derecenin karşısında burada 3 olduğu için bunu kullanalım. 90 derecenin karşısı burada üçgen. Yani küçük üçgende üçgen. ABC üçgeninde 90 derecenin karşısı şurası oluyor. Dikkat. BC kenarıdır. BC bunun karesidir. O zaman ben burada her iki tarafın karekökünü aldığımda BC'yi bulurum, zaten olay kopar. Dolayısıyla buradan 1 bölü 6 oranı var. Her iki tarafın kökünü aldığımda burada 1 bölü kök 6 oluyor. Bakın kökünü aldım. Kare ile karekök sağ tarafta götürüyor. Burada da 3 bölü BC kalmış oluyor. Buradan içler dışlar yaptığınızda BC 3 kök 6 olarak bulunmuş olur. Yani ben aslında amacıma ulaştım yarısına. Burayı 3 kök 6 buldum. Ondan sonra da şu AC x deyip Pisagor yapabilirsiniz en büyük üçgende. Pisagor yaparsam büyük üçgende yani ABC üçgeninde x'in karesi artı AB'nin karesi. AB burada 6 olduğu için 6'nın karesi eşittir 3 kök 6'nın karesi olmuş olur. Bu ifadeyi de açıp düzenlerseniz x kare eşittir 3 kök 6'nın karesi 9 çarpı 6'dan Orası ne geliyor? 54 geliyor. 36'yı da diğer tarafa atarsam eksi 36 olarak geçti. Burada ne kaldı? 54 eksi 36'dan 18 kalıyor. X'in karesi 18 ise x buradan 3 kök 2 olarak bulunmuş olur. Yani böyle sanki biraz daha kolay olmuş oldu. Devam edelim. Diğer bir soru. Diğer soruda da ABC üçgeni CD ve AE doğru parçalarıyla eşit alanlı 3 bölgeye ayrılıyor. Bu arada burası dik. Dikliği ben yazmayı unutmuşum yine. Eşit alanlı 3 bölgeye ayrılıyormuş. Yani CD ile AE doğru parçaları üçgeni 3 eşit parçaya bölmüş. Yani buradaki alana A dersem buradaki alanların hepsi birbirine eşitmiş, AA diyebilirim. Ondan sonra ben biliyorum ki alanlar tabanlarla orantılıydı. Ne zaman? Tepe noktaları aynıysa. Yani ADC üçgeni ile DBC üçgeni alanları A'ya 2A. Bakın şuranın tamamı 2A, burası A. Dolayısıyla bu alanlar tabanlarla orantılı. 1'e 2 oranı var. O 9 olduğu için bu 3'e 6 diye ayrılır. Ondan sonra ADC üçgenine bakarsanız dik üçgen ve 6, 8, 10 üçgeni oluyor. Aynı zamanda ACE alanı A, AED'nin alanı da A. Bu alanlar da bu tabanlarla orantılı. Demek ki bunlar eşitmiş. Dolayısıyla burada muhteşem üçlü oluyor. Bakın o zaman AE uzunluğu x ise buralarda XX olmuş olur. 90'dan geldiği için burada muhteşem üçlü var. Dolayısıyla 6, 8, 10 üçgeni demiştik. ADC üçgeni 6, 8, 10 olduğuna göre yani 2x eşittir 10 olduğuna göre x buradan 5 olarak bulunmuş olur. Bu da böyle güzel bir soru. Diğer soru yine 2016 LYS sorusu. BDF dikdörtgen. Alan CED 54, alan BDF yani dikdörtgenin alanı 72 ise AFE üçgeninin alanı soruyor. Şimdi CED'nin alanının içine yazalım. 54. Bunu yazdım. Daha sonra dikdörtgenin alanı biliyorum ama ben bunu direkt kullanamam. Onu kullanabilmek için de şöyle bir şey yapacağım. Ortadan böleceğim. Bakın şu şekilde böleceğim yalnız. Yani diğer türlü neden bölmüyorum? Böyle bölerseniz alanları kıyaslamanız zor olur. Şöyle yaptığınızda yani BE'yi birleştirdiğinizde dikdörtgeni tam ortadan böldüğünüz için 72'yi ortadan böldünüz. Bakın buralar ne oluyor? 36'ya 36 ve nasıl oranlayabiliyorum? Şu şekilde bakın CED üçgeni ile BDE üçgenleri 54'e 36 olduğuna göre ve tepe noktaları ortak olduğuna göre bunların alanları tabanlarıyla orantılı direkt yazabiliyoruz. Burada diklik de var. Zaten birbirine benzerlik de var paralelliklerden dolayı. Buradan başlayalım. Bakın 54'e 36 ne oranı var orada? 54'e 36. 54'e 36 neyle orantılı bunlar? CD'nin DB oranı ile orantılı. 54'e 36 sadeleşirse ne oluyor? Dikkat edin. Bunlar 18'e bölünüyor. 54'ü 18'e bölerseniz 3 kat. 36'yı 18'e bölerseniz 2 kere var. Yani 3 bölü 2 oranı var. Onu da burada yerine yazıyorum. Bakın buraya 3 kat dedim. Buraya 2 kat demiş oldum. Ondan sonra paralellik olduğuna göre yani ED uzunluğuyla buradaki AB uzunluğu paralel olduğuna göre Thales teoremine göre yani temel benzerlikten CD'nin DB oranı 3'e 2 ise şurada da 3'e 2 oranı var. Yani ben buraya 3A dersem AED 2A olmuş olur. Ondan sonra şuna bakıyorsunuz. Burası önemli.
B noktasına göre ABC üçgenine odaklandığınızda tepe noktası ortak olacak şekilde 3A'ya karşılık toplamda ne gelmiş? BEC üçgeni bakın. 3A'ya karşılık alan BEC yazıyorum eşittir. Toplam kaç oldu? 54 artı 36'dan 90 oldu. İse 2A'ya karşılık neresi? Alan AEB. B noktasına göre düşünüyorsunuz. Alan AEB ne olmuş oluyor? Bunu soruyor zaten. Onu bulduğunuz zaman da bize AF'yi oradan çıkartacağız. Yani 3A'ya karşılık 90 ise 2A'ya karşılık ne olur? 60 olmuş olur. Dolayısıyla AEB'nin alanı 60 ise geriye ne kalmış oluyor şuradaki alana? Yani şu alana A dersen A artı 36 eşittir 60'tan bize sorulan alan 60 eksi 36'dan 24 birim kare olarak bulunmuş olur. Evet. Bu sayfadaki son soru. Bu soruyla da bu videoyu bitirmiş olalım. 2016 LYS sorusu. Diyor ki yukarıdaki verilen ABD üçgeninin alanı ABC üçgeninin alanının iki katıdır. Buna göre x kaçtır diye soruyor. Şimdi buradaki ABD üçgenin alanı ABC'nin iki katı olduğunu söylüyor ve bu üçgenlere dikkat ederseniz tabanları ortak. O zaman mantıken ne olur? Bu üçgenlerin alanları yükseklikleri orantılı olur. Yani şöyle ABD üçgeninin alanı ve ABC'nin üçgenin alanını yazarken taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız. Üçgenlerin tabanları aynı olduğuna göre ve ABD üçgeninin yüksekliği şurası, bakın çizelim. Şuradan bir tane dikme çizersem bu yükseklik şuradan çizilen AC yüksekliğinin iki katı olması lazım ki ABD'nin alanı ABC'nin alanının iki katı olsun. Buradan gidelim. Buradan dik attım. İkizkenar olduğunu söylediğine göre üçgenin o zaman burayı ortadan böler. Yani şurayı iki eş parçaya böler. Bunu da böyle yazalım. Ben ne biliyorum şu an? Şuradaki yüksekliğe ben 2h dersem şuradaki yüksekliğimiz h olmuş olur. Buradan başladık. Hatta şöyle yapalım. Burada bir orta taban olayı da olduğu için biz bunları çift seçelim. Bakın şuraya 2h dersem yüksekliğine, bunun yüksekliğine 4h dersem üçgenlerin tabanları aynı olduğu için bunları buradan yazdım. Ondan sonra şöyle yapacağız. Orta taban var burada. Nerede orta taban var? ABC üçgeninde şurada gördüğünüz şuraya da K dersem şu köşeye HK uzunluğu CA'nın yarısı olur. AH ile HB eşit olduğu için orta taban gördüğünüz gibi buraya H kaldı. Aynı şekilde tamamına 4H demiştik. Şurayı siliyorum şimdilik. Tamamı 4H olduğuna göre şu yüksekliğe de ne kalmış oldu üst tarafa? 3H kalmış oldu. Aynı zamanda DH ile AC paralel olduğuna göre şuradaki paralelliklerden dolayı burada bir kelebek benzerliği oluştu. Kelebek benzerliğini kullanırsam ne oranı var bakın? 2 aşağı 3 aşağı oranı var. Kelebeğe göre 2 bölü 3 oranı var. Yani ben şuradaki uzunluğa 2A dersem X uzunluğu burası kelebekten 3A olmuş oluyor. AD uzunluğu toplamda 5A. Onun da neye eşit olduğunu vermiş soruda 30A. Yani ikizkenardı zaten. Yani sonuç 5A eşittir 30'du.
A buradan gördüğünüz gibi 30 bölü 5'ten 6 oldu. Bize sorulan şey x eşittir 3A olduğu için 3 çarpı 6'dan 18 birim olarak bulunmuş olur. Bu da böyle orijinal bir soru. Evet, bu soruyla bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.